Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karttan ne çıkarsa onu çizeceğim. Böyle kartlarımızı hazırladık. Şimdi atıyorum, durun arkadaşlar. Şöyle bakalım. İçinden şunu seçeyim. Böyle ne bakalım. Araba çizerim. Ben bunu arkadaşlar çizip geliyorum. Durduracağım o yüzden. Şimdi çiziyorum arkadaşlar. İlk tekerleklerinden başlasam. Hayır, şöyle camından başlayayım. Yok, üstünde yapalım. Şöyle üstü. Yanlış çizdim. Şimdi çizeceğim. Tamam, şimdi başladı. Evet. Hmm. Arkadaşlar şuna bakın ya. Bombuş yaptık bildiğin bombuş. Şimdi diğerine geçelim bakalım. Bu sayfa vallahi koptu. Tamam. Şöyle. Gene araba çıkmasın inşallah. İki tane araba elense çok güzel olur da. Tamam şöyle. Bakalım bakalım ne çıktı. Ev. Heh, evi çizebilirim bak, bu kolay. Şöyle ilk çatıdan başlayalım. Evet arkadaşlar çizdim. Böyle. Bu da bir apartmana benzedi. Şimdi biraz çekeceğim arkadaşlar. Şöyle. Şunu alayım. Bak ben istedim. Kap. Kaktüs. İstemeseydin keşke. Şurada lambam var, ona bakarak yapacağım. Şimdi sayfamı değiştireyim. Evet arkadaşlar, koruyayım kaktüsü de bana ilham, ilham versin <laughs> diyemedim. Şimdi şöyle siz de görün. Tamamını bakın. Böyle. Tamam. Şimdi şöyle kaktüsüm hazır. Hiç benzemedi. Ele benzedi daha çok. Şöyle bir tane daha çok yaparsam. Yine de bu sayfa da bitti. Değiştirelim bakalım. Sen git kaktüs. Bir daha kaktüs çıkmasın. Bir daha önüme geleni çekmeyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi topladım şöyle. Şimdi çektim. Önüme gelen çekmedim. Ben uzaktakini çekecektim. Kitap. Kitap. Tamam. Şöyle. Açık kitap yapabilir miyim? Yapayım bence açık kitap.
Şöyle yaz. Arkadaşlar çizdim, yazılarını da yazdım. Şimdi başka bir şeye geçelim hadi. Tamam şimdi. Evet arkadaşlar topladım şöyle atıyorum at. Şunu seçeyim çekeyim. Bunu geçiyoruz. Kaktüs. Tamam şunu çekelim. Kitap. Şunu çekelim bakalım. İki tane elediğimiz var. Yok artık. Ev. Şimdi araba çıkmasın. Arkadaşlar dinozor çıktı. Şu en uzun bu. En uzun. Ha bak şuradan dinozor, dinozor geldi. Şimdi ilk şöyle bir çözüm yapalım bu bunu. Arkadaşlar bir taktik diyeceğim size. D harfiyle dinozor çizeceğiz. Şimdi şöyle D'mizi yaptık. Evet arkadaşlar şöyle D harfiyle yaptım bunu. Tamam şimdi yenisine geçelim. Arkadaşlar bu arada bu son. İnşallah en sevmediğim çıkmaz. Hiçbirini bilmiyorum bu arada. Gene bir dino çıkacak. Domates. Domates çıktı. Domates. Şuraya yapayım domates. Da yapabilir miyim? Hmm. Evet arkadaşlar domatesim de hazır. Şeftaliye benzedi. Kırmızıya boyadım. O yüzden oldu. Hep bye. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.